Konuşalım.
Başka kimse yatmayacağız.
Gelin konuşalım abla. Nasıl? Anlamadım.
Vallahi nasıl olacak yani?
Ne dediğinizi anlamadım.
Tayyip'i biz atacağız.
Atacaksınız. Neden efendim?
Efendim?
Neden?
Çünkü ne olmasa o bizim başımızda.
O bizim başımızda. Başkasına oy atarsanız başkası bizim başımıza gelir yani.
Tayyip gibi kimse olamaz.
Siz buralı mısınız?
Buralı.
Peki. Şimdi ben başka şehirden geldim buraya. Röportaj yaptım az önce. Türk'ten çok Bulgar'a rastladım. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Vallahi ben o şeyden anlamam abi, bilemem.
Bulgarlar alışverişe gelmişler buraya.
Bilemem.
Alışveriş yapabiliyor musunuz gönlünüzce?
Yapıyoruz, şükürler olsun, iyiyiz. Tayyip Baba bizi bakıyor.
Teşekkür ederim efendim. Önümüzde bir seçim var. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim abi?
Vallahi benim politikayla işim yok.
Oy kullanıyorsunuzdur muhakkak.
Yok. Oy kullanıyorum ama şu an bana göre hiçbirine oy vermem ama ille de vereceğim derse AK Parti'ye.
AK Parti diyorsunuz. Neden abi?
Şu an yani yaptığı hizmetlere göre yani.
Memnunsunuz yani.
Konuşmalarına göre. Ha, memnun da değilim. Memnun.
Memnuniyetsiz de değilsiniz.
Ha, evet.
Peki şimdi ben farklı bir şehirden geldim buraya.
Orta karar yani.
Burada değilim daimi olarak. Burada Bulgarları gördüm abi. Deli gibi alışveriş yapıyorlar. Az önce mikrofon uzattım. Belki 100 kişi Bulgar'a denk geldik tesadüfen. Yani nasıl değerlendiriyorsunuz siz bu durumu? Dünyanın bit pazarı olmuşuz gibi gelmişler, alışveriş yapıyorlar burada.
Ya bunlar pandemiyle ilgili zaten. Yani şimdi herkes, her parti kendini haklı anlatıyor zaten.
Pandemiyle nasıl bir bağlantısı var bunun?
Var. Bu deprem olaylarının da sıkıntısı var tabii.
Depremden önce de Bulgarlar buraya geliyordu. Televizyonlarda biz görüyorduk. Ama ben böyle olduğunu bilmiyordum. Geldik, kendi gözümle gördüm. Daha önce bunların parası değersizdi. Şimdi ona katladı. Nasıl oldu bu?
Ya işte o sıkıntılardan kaynaklanan bir şey bu yani.
Anladım.
Eskiden yoktu yani. Pandeminin olmazdan evvel yoktu.
Eskiden yok.
Bu bir de
Pandemi onları vurmadı, bizi mi vurdu sadece?
bu pandemiden sonra bir olay daha olduydu. Ne oldu? Rusya-Musya davası, o Ukrayna savaşı, onun da etkisi var tabii.
Yani bizi etkiledi, yine onlar etkilemedi, öyle mi?
Dünyayı etkiledi.
İşte ben bunu soruyorum. Leva Türk lirasının karşısında şu an çarpı 10. 10 katı değerli bizim paramızdan.
Vallahi ben politikadan anlamıyorum. Anlamıyorum ama benim görüşlerim bu.
Sizi çok da ilgilendirmiyor. Peki, teşekkür ediyorum abi.
Evet.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Ama sağlıklı konuşuyorum ama sağlıksız.
Hiç sorun yok abi.
Evet.
Nasıl konuşursan sen halksın.
Sen kime atacağınız değilsin.
Nasıl?
Kime atacağım mı diyorsunuz?
Oy kime atacağız?
Evet. Kime oy vereceksin?
Lambayı atacağız.
Lambaya.
Lambayı sayesinde yaşayız. Bak lamba doyuruyor bizim karnımızı.
Nasıl yani?
Herhalde.
Ne yaptı, size para mı veriyorlar?
Veriyor tabii, maaş veriyor bize.
Ne maaş alıyorsunuz?
Bakım parası, çocuk paraları, her şey.
Destek parası alıyor. Çocuk parası alıyor.
Kaç para çocuk parası efendim?
2 milyara, 2 milyarı geçiyor yani.
2000 lira neye yeter ki bugün de?
Hayat çok pahalı.
Allah razı olsun.
Bir ucuzluk verse yeter.
Buraya gelenler o verecek mi? Ondan sonra önce gelenler verecek mi?
Ne bileyim, cebinden verilmiyor ki herhalde bu paralar. Bizim paramız da yine.
Hayır, bizim oyumuz Naip Erdoğan'a. Naip Erdoğan'ı kim çekemezse kurban gitsin ona ablaya.
Peki abla, teşekkür ederim. Sağ olun. Lambaya. Abi merhabalar, sizle konuşalım. Bir seçim var, yorumunuzu alıyoruz. Bilgi gerektirmiyor. Kime oy vereceksiniz?
Ne brat, ne yok.
Yabancı. Full yabancı. Abi merhabalar, nasılsınız?
Ne, merci.
Teşekkür ederim.
Yabancı. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kim abi sizin? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Boş geçeceğim kuzum.
Boş. Neden abi?
Boş. Hanginden hayır gördük ki? Allah'ını seversen sen söyle. 350 idi yaptık, 650'den oldu. Adalet yapıyoruz, bizim paramızda bize adalet yapıyorlar.
Ben farklı bir şehirden geldim. Burada hep Bulgar dolu. Yani Bulgarlara denk geliyorum hep. Neden böyle bu durum?
Bulgarlar mı? Bunlar kardeşim bizim paramızla bizi, hani silah verdik eline adamların, onlar bizi vuruyor şu anda.
Vuruyorlar abi. Bu duruma geldik.
Evet, şimdi diyeceğim demeyeyim yani.
Peki abi.
Anladın sen.
Çok sağ olun. Sizden de alalım mı efendim yorumlarınızı?
Biz Borol değiliz.
Nerelisiniz? Öyle mi? Ya hep ben Bulgaristanlı'ya denk gelirim burada.
Bulgaristanlı.
Bulgar vatandaşlar. Nasıl alışverişe geldiniz galiba?
Evet.
Nasıl fiyatlar?
Hep aynı. Hep aynı.
Aynı derken?
Bir yani. Bulgaristan'da Bora farkı yok.
Hı hı. Fark yok. Neden buradan alışveriş yapıyorsunuz?
Fark. Turist gibi geldik gezme.
Ha, gezmeye geldiniz. Ha, paranız da değerli aslında.
Evet.
Bozduruyorsunuz. Çarpı 10 yapıyor. 10 katı.
Evet.
Gelmeye devam edecek misiniz?
Biz devamlı geliyoruz.
Ha, devamlı geliyorsunuz. Peki sizden de alalım yorumlarınızı.
Evet.
Nasıl, uygun mu burası fiyatlar?
Hayır, uygun değil. Yine aynı oldu fiyatları.
Ha, aynı o. Burası daha da yükseldi galiba.
Onlara uygun. Çünkü onların parası bizim paraya göre onların parası daha kıymetli.
Evet.
Biz Türkiye var ya, biz 1 milyoncu olmuşuz. Aynen, biz 1 milyoncu. O kadar biz şey olmuş. Bizim paramızın kıymeti yok.
Şey abla ben söyleyeyim şey.
Düşmüşüm.
Ben şimdi bu ayakkabıya şimdi aldım.
Evet.
200 TL verdim. 200 TL 20 leva yapıyor. 20 leva yine 20 leva.
Evet ama yine sizin paranız bizim paramıza daha kıymetli. Biz Türkiye olarak iyiydi ama bir 2-3 sene oldu ve bozuldu. Çok her şey pahalandı. Hele kiracılar, her işi olmayanlar çok zor. Parası olanlar zaten iyi. Geçinelim.
Bulgarlar geliyor buraya, alışverişe geliyorlar, tatile geliyorlar.
Gelsinler, hoş gelsin.
Siz gidebiliyor musunuz başka bir yere tatil?
Biz gidemiyoruz işte.
Gidemiyorsunuz.
Gidemiyoruz. Bizim paramız çok kıymetsiz. Onlar hoş gelmişler. Zaten bizim alışverişim onlara bağlı.
Evet.
Onlar gelince biz daha gerçek onların işi iyi. Bizim alışverişimiz de olur iyi ama bizim paramız pul oldu. Pul oldu.
Ne olacak bu gidişat abla? Nereye kadar böyle?
Allah bilir, bilmiyorum ki artık şeyi değiştirecekler, ne yapacaklar, bu seçimden sonra ne olacak? Kimi der değişmeli, kimi der böyle, Allah büyüktür, bilmiyorum.
Oy kullanıyor musunuz?
Tabii ki kullanıyor.
Kime vermeyi düşünürsünüz?
İçimde kalsın o. Aynen, söylemek ise aynı kalsın. Ben de teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hep yabancı da. Türk yok. Abi sizin görüşlerinizi.
Ben gideyim ama dünya lideri var hep fikrimizde.
Kim dünya lideri abi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Nasıl olduk abi dünya lideri?
Her türlü on numara, fakir, her türlü Türkiye'nin peşinde, FETÖ'cülerle, PKK ile hiçbir değil.
Değil mi? Ben sizden önce burada 100 kişiye mikrofon uzattım. Anket yaptım abi. Türk yani yarısından fazlası yabancıydı, Bulgardı. Bunu neye bağlıyorsunuz siz?
Evet.
Adamlar oradan buraya alışverişe gelmişler.
Nereye alışverişe gelmişler?
Buraya. Sen Bulgarları görmüyor musun?
Parası olan gelir. Parası olan gelir.
Sen gidiyor musun abi mesela bir Avrupa ülkesine falan veya Bulgaristan alışverişe?
Gittiğim zaman yok.
Neden?
Ben dünya liderinden gayrı tanımıyorum. Oyum da onun.
Peki abi eyvallah, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Alalım mı sizin de görüşlerinizi abi?
Buyurun efendim.
Önümüzdeki seçimde sizin adayınız kim?
Partici mi?
Ya kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip'ten başkasına veremem arkadaş.
Neden abi?
Ya daha ne yapacaktı adam?
Ne mi yapacak?
Tayyip daha ne yapacaktı?
Ya memnunsunuz siz gidişattan.
Ya bu her şeyden memnunum. Allah umurunu uzun etsin. Başımızdan eksik etmesin. Bu adam gidese havsu çöpücülerden mı memleketi teslim edeceğiz?
Giderse başka bir aday gelir abi, olur mu?
Hayır, gelmez.
Atatürk gitti, bir şey olmadı, olur mu?
Gelmez. Ha adamlar mı yapacak bu memlekete şeylik?
Yok mu adam? Sen adam değil misin? Yok mu adam?
Yok, hiç yok. O havada altı cici bir masaya tağıdıp tersine döndüren adamdan değil.
Kim yok? Sen adam değil misin? Tamam da sen adam değil misin?
Ben adamım, ben adam gibi adamım, bak adama veriyorum.
Diyorsun adam yok.
Ben adama veriyorum. Yok, yok.
Tartışmayalım.
Kendini
Yok, orada
Bağırmadan.
bile adamdan yerine saymıyorsun.
adam yok.
Kendini bile saymıyorsun.
Olmaz. Olacak da değil.
Bağırmadan.
Olacak da değil arkadaşım.
Kendini
Bağırmadan konuş.
He.
bile saymıyorsun adamdan ya.
He. Sen değil adam değil misin sen değil. Ben adam gibi adamım ben. O da adam gibi adam.
Ona diyorsun adam yok diyorsun. Adam ondan başka adam yok diyorsun.
Çok güzel bir adam. Hiç şey etmeyelim.
Yani koskoca 85 milyonda bir tek o mu?
Allah kullara fırsat vermeyecek. Gene aynı yere geleceğiz.
Biriniz Allah yapıyorsunuz, biriniz
Hadi eyvallah.
Şimdi alalım abi, gel.
Verecek her zaman için gene iktidara.
Peki abi, teşekkür ederim. Senden alalım abi. Abi merhabalar. Abi önümüzde bir seçim var. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Не знаю, не знаю турский.
Bulgar.
Bulgar.
Teşekkür ederim. Ha, konuşmak istemiyor musun?
Yok canım.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Baş tacısınız abi. Siz de seviliyorsunuz. Önümüzde bir seçim var. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz abi?
Oy vermemeyi düşünüyorum.
Neden abi?
Güven yok hiçbirine.
Güven yok. Ama oy vermediğiniz sürece de bu gidişatı da değiştiremeyeceksiniz.
Valla geçersiz. Kendi irademi kullanacağım bu konu için.
Anladım abi. Teşekkür ediyorum. Abi size soralım kısaca. Önümüzde bir seçim var.
Buyurun.
Kime oy vermeyi düşünüyoruz?
Ama biz buralı değiliz ya.
Ama değilim ama ben hep gene Erdoğan için vermek istiyorum.
Biz Bulgaristanlıyız. Evet.
Hani.
Neden abi?
Ondan çok memnunum hani.
Memnunsunuz. Neden memnunsunuz abi?
Memnunum. Ama şimdi Amerika'yı istemediği gibi.
Ha, istemiyor Amerika, o yüzden diyorsun.
Ha şöyle.
Yok ya kendi yani çok akıllı bir adam. Hani biliyor, uğraşıyor halk için.
Peki siz düzenli olarak geliyor musunuz Bulgaristan'dan buraya?
Ha şöyle.
Geliyoruz, evet biz geliyoruz. Sık sık geliyoruz yani.
Alışveriş yapıyorsunuz.
Alışveriş yapıyoruz, evet.
Peki sizin paranız şu anda çok değerli.
Alışveriş yapıyor.
Yani Türk lirasının karşısında 10 katı değerli şu anda. Evet. Daha önce böyle değildi. Ne oldu da Türk lirası bu duruma geldi? Bunu neye bağlıyorsunuz?
Onu bir şey diyemeyeceğim.
Türk vatandaşları ekonomiden sıkıntılı şu anda. Bu ekonomiden dert yanıyorlar.
Ekonomide sıkıntı olabilir ama Bulgar bizim için iyi yani.
Sizin için güzel bir şey.
Memnunuz sonuçta.
Memnun. Tabii sizin memnun olmanız normal. Erdoğan'dan da memnun olmanız normal.
Ondan da çok memnunuz, evet.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum.
Yani rica ederim.
Sağ olsun, var olsun.
Hani açtı kapılarını, hani gelip gidiyor serbest yani.
Peki Türkler gidemiyor oraya. Siz buraya kimlikle gelebiliyorsunuz. Türkler oraya gelemiyor.
Ama çift vatandaşlar geliyorlar. Hatta çalışıyorlar.
Bize de
Vatandaş olursak evet.
Evet.
lişne kartalın gelmemize verdiği için ondan da çok memnunuz hani.
Vizesiz gelip gidiyorsunuz.
Evet.
Peki. Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
Adam sağ olsun, var olsun hani.
İyi günler. İnşallah Türk vatandaşlar olarak bizler de bir gün bu imkanlara kavuşuruz. Ne diyelim? Abi önümüzde bir seçim var. Adayınız kim sizin?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden efendim?
Hep öyle.
Hep öyle.
Hep öyle.
Herkes farklı bir şey söylüyor. O yüzden soruyorum abi.
Farkına gerek yok. Zaten farklı. Sosyalist, ekonomik.
Peki tahmininiz var mı bu seçimlerin sonuçlarına dair? Ne olur?
Onu söyleyemem işte.
Hayır. Yani değişir mi bu iktidar yoksa yine CHP mi kazanır yoksa devam mı eder AK Parti?
Bence değişir.
Değişir. Peki teşekkür ediyorum.
Abi merhabalar, nasılsınız? Thank you very much. Thank you very much. Abi merhaba. Size de konuşalım. Kime oy vereceğiz abi? Bunu soruyorum.
Sana mı vereceğim? Ben HDP'ye vereceğim.
HDP galiba adayı yok şu an, Cumhurbaşkanı adayı.
O zaman Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nu veririm diyorsunuz.
Tabii.
Neden abi?
Ya Kılıçdaroğlu, başka diğerlerde bıktık yani.
Değişmeli diyor.
Aynen, hadi görüşürüz.
Değişir mi peki? Yani tahmininiz var mı?
Değişir değişir.
Peki, teşekkür ederim. Hocam merhabalar.
AKP'yi sevmiyorum, onu söyleyeyim baştan.
Önümüzde bir seçim var.
Evet.
Adayınız kim? Bunu konuşuyoruz.
Tabii ki de Millet İttifakı.
Kim olursa olsun diyor.
Kimi olursa olsun yani iPhone XS'de aday olsa kesinlikle o.
O kadar yani.
O kadar, evet.
Neden bu kadar katısın bu konuda?
Nefret ediyorum yani <laughs> net söyleyeyim sana.
Seni bu duruma getiren şey nedir?
Net yani.
Siz alalım. Seçim adayı.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden efendim?
Çünkü diğer taraftan artık 20 yıldır gördüğümüz her şeyi gördük. Artık bence bir yerde bırakılması gerekiyor. Başka tarafı da görmemiz gerekiyor. Ve insanlar buna bir fırsat tanımalı artık.
Dayılar çok mutlu halinden memnun. Dünya lideriz dedi, az önce bir abiyle konuştuk. Bunu neye bağlıyorsunuz siz?
Dayıların artık emekli maaşı var, şeyi var. Eleğini eylemiş, asmış şeyini. Gençleri düşünmeleri lazım bence. Şu an kim o 10 tane gence sorsan 11 tanesi eminim memnun değil halinden. Ya gitmek istiyor çünkü burada hiçbir şey bulamıyor ki. Burada hiçbir şey yok. Yani adam sevmediği mesleği yapıyor şu anda. Okumuş etmiş. Niye üniversite mezunu bundan 20 yıl öncesinde gayet güzel profesör gibi bakıyorlardı. Şu an ilkokul mezunu gibi. Çünkü niye adam okuyor ediyor, meslek sahibi oluyor ama işini yapamadıktan sonra senin burada kalmanın bir mantığı yok. Tabii ki yurt dışına gözünü dikeceksin.
Sıkıntıdan bahsediyorsunuz ama bizi 20 yıldır iktidar yönetiyor ve bizim oylarımız da iktidara geliyor. Bu kadar problem, sıkıntı varsa 20 yıldır neden destekliyoruz biz halk olarak?
Herkes kendine çalışıyor çünkü.
Bu seçimlerin sonuçlarına dair bir tahmininiz var mı son olarak? 20 yıldır gördüğümüz tabloyu görür müyüz?
Bence kafa kafaya gidecek son dakika, yani işgüzarlık olmazsa eğer alırız diye düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Önümüzde bir seçim var abi. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Vallahi şimdi ne diyeyim, daha karar vermedik be.
Herkes farklı bir şey söylüyor.
Herkes farklı bir şey söylüyor.
Daha önce kime vermiştiniz?
Şeye Erdoğan'a vermiş.
Erdoğan. Erdoğan.
Evet.
Şimdi neden düşünüyorsunuz? Yine Erdoğan diyemiyorsunuz direkt.
Olabilir. Daha direkt şey yapamadık. Ya, karamadık.
Karar verin.
Evet.
Neye göre karar vermeyi düşünüyorsunuz abi?
Ya pahalılık be abim, görüyorsun yani hayat pahalılığı var.
Hayat pahalı. Bunu hepimiz görüyoruz.
Yani alım gücümüz düşüyor.
Maalesef.
Yani o yüzden.
Ben sizden önce de insanlarla konuştum.
Evet.
İşte dünya lideriyiz diyeni de gördüm. Yani hayat pahalı değil diyeni de gördüm. Şimdi aslında hayat pahalılığını hepimizin kabul etmesi gerekiyor ama işte bunun sebepleri tartışma konusu.
Evet.
Bunu bir türlü aşamıyoruz.
Evet.
Neden hayat pahalı? Neye bağlıyorsunuz bunu?
Ya aldığımız paranın kıymeti kalmadı zaten kardeşim.
Neden?
Alışveriş yapıyorsun. Her şey pahalı.
Bulgarlar da oluştu buraya.
Tabii Bulgarlar da oluştu. Yani öyle diyeceğim, öyle yani. Şimdi he, söyle.
Şöyle bir durum var. Daha önceki röportajlardan tahmin edebiliyorum. Size insanlar bunu izlerken kızacaklar. Yani siz oy verdiğiniz için biz bu durumdayız diyecekler.
Evet. Evet.
Bunu ben öngörebiliyorum şu anda. Bir şey söylemek ister misiniz bu konuyla alakalı?
Yok ne söyleyeyim. Kim hak ederse o kazansın, ne diyelim yani.
Merhaba abi, sizin de yorumlarınızı alalım.
Valla sizi takip ediyorum.
Öyle mi?
Evet.
Baş tacısınız abi.
<laughs> Hoş geldiniz Edirne'ye.
Biz de bir gezelim dedik Edirne'yi.
Her gün sizi takip ediyorum. Vallahi çok süper konuşmalarınız var.
Şehir şehir geziyoruz abi. Buraya da geldik ama buraya biraz üzüldük yani geldiğimizde.
Çok hoş geldiniz.
Hep Bulgar denk geldi. Röportaj yapalım dedik.
Yani var, o da sebebi de Türk lirasının değer kaybetmesi.
Türk'ten çok Bulgar var. Evet.
Bundan 10 sene önce biz Oraya gidiyorduk. Şimdi onlar buraya geliyor. Ama bu böyle yani ekonomisi ve parası değer kaybeden ülkeler her zaman bir pazar olur. Şu an biz pazar olduk. Yani ama bir de şöyle de bir şey var. Bu da aynı zamanda bir hareketlik oluyor Edirne içinde tabii.
Tabii ekonomiye biraz can veriyor.
Yani sonuçta şimdi mesela bir Bulgar geliyor, İngiliz de gelebilir sonuçta turist. Ama tabii bir Bulgar gibi bir ülkenin para birimi karşısında değer kaybetmemiz inanın ki çok kötü bir şey. Yani ben çok gittim Bulgaristan'a. O kadar lüks bir ülke değil. Ama işte yani şöyle bir şey söyleyeyim. Burada sizi çok sürekli dinliyorum. Burada sorun bizim bilgilerim, zihniyetimizi değiştirmek. Çok insan görüyorum mesela tapıyorlar. Bence CHP'yi destekleyenler de tapmasın. Yani seçtiğiniz partiden hesap sormak. Mesela ben CHP'yi mi seçtim? Sürekli hesap soracaksınız. Ben Erdoğan'a oy verdim. Bundan yıllar önce seviyordum. En son beni Sayın Erdoğan diyelim. Bu para olayları çıktığında bekledim. İstediğim açıklamayı yapmayınca benim için bitti. Ondan sonra da olay bitti.
Bundan sonraki süreci nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz abi?
Bundan sonraki süreci şöyle yorumluyor, görüyorum. İlk önce Avrupa ile ilişkilerimizi düzeltmesi için Sayın Erdoğan'ın bir kere seçilmemesi gerekiyor. Yeni seçilen hükümetin Avrupa ile beraber olmasını istiyorum. Yani anlaşmasını istiyorum. Çünkü ben Avrupa'ya da gittim. Hiç kimse bizi kıskanmıyor. Şöyle bir durum var. İnanın ki Türkiye hani yok olsa da onların çok fazla bir etkileme yapmıyor. Yani onlar birbirini de kıskanmıyor işin gerçeği. Yani herkes ya kıskanacak bir durum yok ama işte burada insanların şunu düşünmesi lazım. Komşunla da ilişkin iyi olacak. Mesela Yunanistan'la da ilişkin iyi olması lazım. Bulgaristan'da eski olayları silmemiz lazım. Savaşları. Eskilere girdiğimiz zaman o zaman İngilizler de Almanlara düşman olması gerekiyor sürekli.
Şehir şehir geziyorum abi. Birçok sıkıntı var.
Hoş geldiniz.
Onu görüyoruz ama yayınlayacağım.
İnşallah yayınlar sürekli.
Herkesi yayınlıyorum ben.
Ay çok güzel seyredeceğim.
Şimdi AK Parti seçmenin de bir hali.
Sizi bir de şey var, bir arkadaşınız daha var diyorum.
İlave TV.
Bir de öteki şey milletvekili oluyor galiba.
İlave TV. İlave TV. Abi biliyorsunuz.
Evet. Onunla parodilerinizde izliyorum. Süper izliyorum ya.
Baş tacı. Şöyle söyleyeyim abi. Haline memnun olan birçok vatandaş da gördüm ben bu gezdiğim şehirlerde.
Değil. Şöyle bir şey. Şimdi sonuçta bir köpek, kedi de yaşıyor.
Yani karnı tok onun da.
Şimdi sen de bir şekilde yaşayacaksın. Bunu yaşam zannediyor. Yani biz diyor yaşıyoruz diyor. Şimdi o tüpte yaşayabilirsin, böyle de yaşayabilirsin. Yani yapacak bir şey yok. Sanki bizi zamanla alıştırmışlar. Nasıl diyeyim? Ya bir bardak su, yarım ekmekle de yaşanılabilir, şükredebilirsiniz olaya.
Ölümü gösterip sıtmaya razı mı olduk?
Ya tabii şimdi keşke hani olmasa da hani olsa savaş durumu tabii ki sıkacağız kendimizi. O apayrı bir şey ama ortada savaş yok, hiçbir şey yok. Sıkalım.
Razıyız ama birileri de galiba lüks içinde yaşarken bu durumda olmamız.
Ya onlara hiçbir şey söylemiyorum. Yani şöyle bir durum var işin gerçeği. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın tekrar seçilmesini istemiyorum. İnanın ki bu ülkeye başarılı olsa da istemiyorum.
Neden o kadar ciddi ve netsiniz?
Hani çünkü bu söylenilmeyecek şeyler var. Hani bunlar ispatlanmıyor ama biliniyor. Gemicikler olsun, buna benzer şeyler etrafı. Yani burada bir ters giden şeyler var. Yani o ülkeyi süper yönetse de istemiyorum. Yani Merkel bugün emekli oldu. Bir dairesi var, bir arabası var. Yeterli.
Varsa eklemek istediğiniz bir şey mikrofon.
Abi ya sizi çok seviyorum. Takip edin.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Önümüzde bir seçim var. Ne olacak abi? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Oy verme kimseye.
Vermeyeceksiniz.
Hayır, halk olarak verme kimseye. Niye biliyor musun?
Neden?
Oradakiler o tamam şey kuruyorlar, parti kuruyorlar, tamam mı? Belli bir kurum kuruyorlar, bir şey kuruyorlar. Efendime söyleyip bir şey yapacakları zaman hiçbir şey söylemiyorlar yani başta. Ben bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Millet öyle oy alıyor. Birini bellemiş desek halk salak değil. Bunu seçmemiştir yani. Oradaki devlet kendi içinde seçmiştir. Benim tahminimce buradaki halk salak değil. Neden biliyor musun? Senelerce orada duruyor adam. Yani buradaki halk da ona göre seçim yapar. Niye? Bir şey çıkarmıyor çünkü sonuçta. Bir şey vermiyor. Misal 1 trilyon yatırabilirsin halkına. Anladın mı? Okulları kesebilirsin. Seçeceğin modda ilerleyebilir. AF A2 Anakonda şehrin ismini koyabilirsin. Türkiye'yi çıkarabilirsin. Neden biliyor musun? Gittiği yerde Türk diyorlar bunlara. Türk de hitap ediyorlar. O zaman Anakondolu çocuk olur. Şehirlerin ismini değiştirebilirsin. Yenilik yapabilirsin. Oraya geçen adam nedense bir şey yapmıyor. Yani daha da var yani. Teknolojide ilerleyen yani bu devlet. Güzel bir şey olur. Geceleri dışarı çıkmayı yasak edebilirsin. Hani gece gezmesin adam, anladın mı? Çünkü memurlar geziyor dışarıda.
Neden?
Yani disiplinli bir şehir kurmak iyidir yani devlet, anladın mı? Kurnaz ol. Disiplinli bir devlet kurursan güzel bir şey olur. Bak bunlardan ehliyet alınmaz. Hemen kurs gördür adamı. Yani 200 kilometre olduğu zaman alır. İyicene küçük motorlar alınmaz. Millet at gibi yani üstüne binen var ama atı kullanıp yol alan yok. Güzelcene. Halkına bakan yok. Yani güzel bir şey de bakmıyor ki halkına. Orayı adam geçiyor ama parayı mı tanıyor, neyi tanıyor belli değil ki. Şikayetçi değilim ben yani.
Önümüzdeki seçimlere dair bir tahminin, bir öngörün var mı? Ne olur bu seçimlerde son olarak?
Abicim şimdi benim tahminimce oradaki adamlar yaşlı, anladın mı? Yani bir şey yapmıyorlar, bir şey söylemiyor. Kardeşim ben bunu yapacağım. Hani halk da öyle oy atıyor. Yani bir tane adam ezberledi dese halk salak değil. Bak yine uyandırıyorum buradan. Hani hepsi oraya atmaz, anladın mı? Adam sonuçta bir şey yapmıyor. Oradakiler onu seçiyor, anladın mı? Yani iyi idare ediyor diye geç sen diyor, sen seçildin. O şekilde tahmin ediyorum yani ben, anladın mı?
Teşekkür ederim abi.
Başka bir şey soracaksan dur bakayım aklıma gelen başka neler var.
Şimdi bu kadar abi, bu kadar.
Yani bu altı gece yasak edebilirsin. Yani çocukken adam gönderirsin yana memur. 100 tane komando dansı, güzel adam yetiştirebilirsin halkından, anladın mı? Güzel şeyler yapabilirsin.
Süremiz çok kısıtlı abi. Teşekkür ediyorum.
Yani bana kalırsa AF A2 Anakonda koysun.
Birkaç kişiye daha sormak istiyorum.
Şehrin ismini daha güzel. Askeri ismi. Şu anda da savaş var. Askeri çeksin devlet şeyden. Arapların sınırından, anladın mı? Yeni bir devlet açsın. Ya bedava da bakabilir ülkesini. Para da vermiyor. Yani bak ne diyorum biliyor musun? Kredi kartı verip ona bir şey koyar. Limit demir verir 100 bin lira. 5 lira alışveriş yapar. Halkını tutmak güzel bir şeydir canım. Kimseye de bir şey verme baba. Ben söyleyeyim, bu devlete kimse bir şey vermiyor.
Teşekkür ediyorum abi.
Hiç yardım etmiyor.
Şimdi senin görüşünü alalım kardeşim, buyur. Bir şey söylemek istiyorsun galiba.
Evet.
Şöyle biraz gelirsen güneş var ya.
Mesela tamam. Aslı sıkıntı olmaz. Mesela bir dakika.
Konuş.
Abi bir dakika. Mesela şöyle bir şey var. Altay olsun, Şanlıurfa, Gaziantep, Osmaniye, Altay. Ne desem artık yani oradaki insanlara yani Recep Tayyip Erdoğan şey yapmış böyle. Eşi varmış onların galiba. Böyle çocuğu varmış. Yani damadını alıp paraları götürüyor. Yazık yine orada insanlar rezil sefer. O bir aylık, 2 aylık, 3 aylık, 4 aylık her neyse. O bebekler o soğukta üşüyüp ölüyorlar. Mesela ben haberlerde görünce mesela şu kalbim ikiye ayrılıyor. Yazık günah çocuğun bir tanesi babasına demiş ki baba Hatay'da deprem oldu. Lütfen ambulans gönder. Yemin ederim ama adam onları dinlerken yani hüngür hüngür ağlıyor. Ses kaydını atmış ve adam kameramanla Yönlendirdi. Yemin ederim öyle bir şey almış ki yani benim kalbim parçalandı, yazık günah. Oradaki anneler ne diyor söyleyeyim mi? Ya diyor bizim diyor çocuklarımıza mama istiyoruz diyor. Bez istiyoruz diyor. Yemin ederim abi peçeteden bez yapıp çocukların altına bağlıyorlar bu kadar. Hani o normal bara bantları olur ya abi, onlarla bağlıyorlar.
Sen kaç yaşındasın?
Abi ben 13 yaşındayım.
13 yaşındasın.
Evet. Mesela bu ekonomik darlıkta ben ekonomi çok darlıktı bir aralar. Bir aralar ben kafayı yiyordum yani. Allah'ım dedim lütfen bize yardım et dedim. Mesela markete gidiyoruz bir yağ 480 lira değil mi? Maalesef biz mesela şu kadarcık yağ alıyoruz değil mi abi? O kadarcık şey bile o abi 40 lira, 50 lira, 60 lira, 70 lira.
Sen bu yaşında niye bunları düşünüyorsun?
Abi yazık günah, Hatay'da benim mesela yeğenlerimi kaybettim. Yeğenimin çocuğu kayboldu. Mesela o hamile kadınlar bile karnındaki bebekler ölüyor. Şöyle bir şey var abi, size yalan böyle bir mucize olamaz. Anne karnındaki bir bebeğin üstüne taş düşüyor ve o karnındaki bebek nasıl yaşayabiliyor abi? Ölü bir şekilde yaşıyor yani. Ben mesela benim yeğenlerim öldü, ben hala üzülüyorum yani.
Genç kardeşimizsin, bu ülkenin geleceğisin. Bizleri yönetenlere buradan bir şey söylemek ister misin bir genç olarak?
Vallahi ben Erdoğan'a hiçbir şey demiyorum. Yöneticilere diyorum ki bence bir önce yardım yapsınlar abi.
Bak ben ne diyorum biliyor musun?
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bak aklıma geldi.
Abi süremiz çok kısıtlı.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi
Son bir şey.
Çok kısıtlı.
Dinle.
ben de bir şey söyleyeceğim.
Bir sene yap ceza 9,5 ay, yarısı evde yarısı dışarı. Cumartesi pazar tatil var. Adamını her zaman tut, anladın mı? Bir şey oldu mu adamına yüklen. Adamın rahat olsun. Her zaman buradaki halkını tut. Başka halk seni ilgilendirmez. Başka bir yerdeki devleti ilgilendirmez. Kesinlikle halkına kıyak yap, anladın mı? İlerle. Halkınla ilerle. Sonuçta o senin halkın, her yerde tutuculuk yapacaksın abi. Bak başka yerde halk dövüyor, kırıyorlar, koyuyor cezaevine, yandan salıyor, anladın mı? Hiçbir şey yapmıyor. Hadi devam et diyor.
Teşekkür ediyorum.
Söyleyeceğim. Bir de Erdoğan şey yapıyor böyle alıyor. Evet.
Ya yaşlılardan hayır gelmez. Genç insanları koysunlar. Bak gençler nasıl bakıyor.
Şöyle bir şey var. Erdoğan alıp
Ama korona hastalığı var baba, çıkamazsın.
paralarını şeye, kocasına yatta karısı var değil mi? Evlenmiş gitmiş. Abi yemin ederim ben onun yerine olsam giderim bir devlet yerine açarım. Giderim bu ülkeyi kurtarırım. Giderim o insanlara yardım ederim. Ben mesela marketten cebimde son 10 liram vardı. Ben gidiyorum oradan bir fakire bir şeyler alıp veriyorum. O fakir ne diyor? Allah razı olsun diyor. Neden? Çünkü Allah'ın rızasını alıyorum ben. Allah'ımı seven bir insanım, Müslümanım da ama yani Erdoğan'ın yaptığı çok ayıp. Bir de böyle diyor. Ben diyor paraları saçtım her yere diyor. Bazıları diyor ya Erdoğan bizim babamız. Hayır, Kılıçdaroğlu bizim babamız.
Hiç kimse bizim babamız değil. Teşekkür ederim. Abi önümüzde bir seçim var. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Evet abi, Selahattin Demirtaş.
Demirtaş galiba adaylığını koymayacak.
He, o zaman Kılıçdaroğlu'na veririz.
Neden abi?
Abi bu hükümet değişmesi lazım artık.
Değişmeli diyorsun.
Ya zamanı geldi yani, yeter artık.
Peki tahmininiz var mı? Değişir mi bu seçimlerde?
Valla halk uyanırsa seçilir. Ama halk hala aynıysa devam eder.
Şimdi ben sizden önce insanlarla da konuştum. Birçok şeyden şikayetçi insanlar ama geriye bakıyoruz 20 yıldır bizi iktidar yönetiyor.
Abi
Niye 20 yıldır madem oy veriyoruz memnun değilsek?
valla milleti kandırıyorlar.
Kandırıyorlar diyor.
Evet.
Düşünemiyor abi insanlar.
Valla insanlar akıllanmıyorlar.